Merhaba, bugünkü videonun konusu bu kredi başka kredi. İdiosinkratik kredi. İdiosinkratik kredi nedir? İdiosinkratik kredi, bireylerin sosyal veya profesyonel ilişkilerinde başkalarına yaptıkları iyilikler veya sağladıkları destekler sonucunda kazandıkları kredi ya da güven olarak tanımlanabilir. Bu kavram bir kişinin başkalarıyla olan etkileşimlerinde geçmişteki olumlu davranışlarının gelecekteki ilişkilerini ve etkileşimlerini nasıl etkilediğini ifade eder. İdiosinkratik kredi, karşılıklı yardımlaşma ve destek üzerine kurulu bir kavramdır. Birine yapılan iyilik, gelecekte o kişiden alınacak yardımlara zemin hazırlar. Bu kredi, bireyler arasında güven oluşturarak ilişkilerin güçlenmesine katkıda bulunur. Geçmişte kazanılan bu kredi, gelecekteki etkileşimlerde daha fazla anlayış ve destek sağlama potansiyeli taşır. İdiosinkratik kredi, sosyal yapıların ve organizasyonların işleyişinde önemli bir rol oynar. Bu, iş yerinde takım çalışması ve işbirliğini teşvik eder. Arkadaşlar, iş yaşamında idiosinkratik kredi oluşturmanın yollarından bazıları şunlardır. Çalışanlarınızın ihtiyaç duyduğu anlarda yardım teklif edin. Sorunlarını ve fikirlerini dikkate alın. Başarıları takdir edin ve olumlu geri bildirim verin. Şeffaf ve açık bir iletişim ortamı oluşturun. Birlikte çalışmalarını sağlayacak projeler geliştirin. Sosyal etkinlikler düzenleyerek ekip ruhunu güçlendirin. Sözlerinizi tutarak güvenilir bir imaj çizin. Çalışanlarla birebir görüşmeler yaparak ilişkileri derinleştirin. Ortak hobiler ve ilgi alanları üzerinden bağlantılar kurun. Daha az deneyimli çalışanlara mentörlük yaparak onlara rehberlik edin. Çalışanların kariyer hedeflerine ulaşmalarında yardımcı olun. Onların ihtiyaçlarına göre esnek çalışma düzenleri sunun. Zor zamanlarında çalışanlarınıza anlayış gösterin. Sosyal sorumluluk projelerine katılımı teşvik edin. Bu da ekip bağlarını güçlendirir. Bu stratejileri uygulayarak iş yerinde idiosinkratik kredi oluşturabilir, çalışanlar arasında güçlü ilişkiler geliştirebilir ve genel iş ortamını iyileştirebilirsiniz. Arkadaşlar, genel yaşamda idiosinkratik kredi oluşturmanın yollarından bazıları da şunlardır. Bir komşu diğerine evdeki bir sorunu çözerken yardım eder. Bu iyilik gelecekte komşuların birbirlerine daha fazla destek olma isteğini artırır. Bir arkadaş zor bir dönemden geçerken diğerinin ona moral vermesi aralarındaki bağı güçlendirir. Gelecekte bu destek karşılıklı olarak devam eder. Bir kişi yerel bir etkinlikte gönüllü olarak çalışır. Bu çabası topluluk içinde saygınlık kazanmasına ve diğerlerinden destek görmesine yol açar. İdiosinkratik kredinin kişilere sağladığı faydalar da şunlardır. Kişiler başkalarının gözünde daha güvenilir hale gelirler. Bu güven sosyal ve profesyonel ilişkilerin güçlenmesine katkı sağlar. İdiosinkratik kredi bireylerin ihtiyaç duyduklarında destek olabilecekleri bir ağ oluşturur.
Başkaları geçmişteki iyilikler nedeniyle onlara yardım etme isteği duyar. Olumlu ilişkiler açık ve samimi bir iletişim ortamı yaratır. Bu da sorunların daha kolay çözülmesine yardımcı olur. Desteklenme hissi bireylerin motivasyonunu artırır. Kendini değerli hisseden çalışanlar daha yüksek performans gösterme eğilimindedirler. Mentörlük ve destek sayesinde bireyler kariyerlerinde ilerleme fırsatlarına daha kolay ulaşabilirler. İdiosinkratik kredi profesyonel gelişimi destekler. İyi ilişkiler dayanışma ve işbirliğini teşvik eder. Bu, ekiplerin daha etkili çalışmasına ve hedeflerine ulaşmasına yardımcı olur. İdiosinkratik kredi sosyal ilişkilerin derinlemesine katkıda bulunur. Güçlü sosyal bağlar bireylerin genel yaşam kalitesini artırır. Başkalarına yardım etme ve destek olmak deneyimleri bireylerin empati ve liderlik becerilerini geliştirmesine yardımcı olur. İdiosinkratik kredi hem iş hayatında hem de genel yaşamda ilişkilerin güçlenmesine yardımcı olur. Bu tür olumlu etkileşimler karşılıklı güven ve destek oluşturarak uzun vadeli ilişkiler geliştirmesine katkı sağlar. Evet, bugünkü videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.